Selamlar. Bugün abonemle vs atıyorum. Part 2. Şimdi abonem.
Brawn and beauty.
Ana. Şey değiştirmeyi unutmuşum. Ya yıldız gücünü değiştirmeyi unutmuşum ya. Üzüldüm. Hadi olmuyor. Ölecek. Hadi. Hadi. Yes. Tamam. Öyle atalım. Bu arada arkadaşlar, ben haftada 2 video atacağım. Okullar başladığı için pazar ve cumartesi atmayı planlıyorum. Ya da o gün işim olursa 2 gün aynı anda atmayı düşünüyorum.
Too pretty for pain.
Ama güzel ya. Bütün kostümü. Ultimi direkt atmayacağım. Evet.
Selfie time.
Neredesin? Hop. Tamam, kazandık bu maçı. İyi.